Telefonlarına bakmıyorsun. Bana mı küssün yoksa mafya babası ahbabının emriyle mi bizimle teması kestin?
Adam benim ahbabım değil, müvekkil. Bin kere söyledik, anlamıyor musun?
Müvekkilinden mi öğrendin Fırat'ın durumunu? Yok yani. Bizi arayıp bir çocuğun sağlık durumunu sormadın da. Ayağına sıktım Narin Hanım, merak etmeyin mi dedi sana?
Hastaneyi arayıp öğrendim. Ayrıca Sermet Karayel'in işi değil bu.
Ha sen onu da biliyorsun yani.
Biliyorum Deniz ama sen benim ne halde olduğumu bilmiyorsun. Başıma gelenlerle zırnık ilgilenmiyorsun. Dün gece eve geldiğimde ağlamakla o kadar meşguldün ki kafanı kaldırıp sormadın bile neyin var Narin diye. Pislik bir herifin eline düştüm, sen kendi derdindesin.
Ne oluyor ya? Bir hıyar müvekkilinin biri seni yatağa atmaya çalışıyor diye düşündüm. O gece böyle şaraplar maraplar da gelince ne bileyim ben senin ülkenin en pis herifinin avukatı olduğunu.
Öyle değil, ben kimsenin avukatı değilim. Erol Bey emrivaki yaptı. Sermet normal bir herif mi? Her gün karşılaştığım bir adam değil ki ben idare etmesini bileyim. Ayrıca ben onu eskiden beri...
Söyle Erol'a, alsın o zombiyi yakandan. Herif batık krediyi takibi aldırdı diye Fırat'ı vurdurdu lan. Irmak aklını oynattı, seni boğmaya geliyordu, zor tuttum. Hastanede bas bas bağırıyordu. O Narin kesin yerini biliyordur, polise gidip bulalım herifi diye. Fırat susturdu güç bela, kızın adını bu işe karıştırmayın diye. Ama nereye kadar susturacak? Ne oluyor? Neler oluyor anlat. Bak, Erol Bey amcamın en yakın arkadaşı. O onunla konuşup çözer durumu, anlat. Ben bakarım.
Ya bırak. Ne diyeceksin kötü adamlara? Bö deyip korkutacak mısın? Bıraksana.
Narin Hanım, ben sizi bizim çiftliğe götüreceğim. Az birazdan polis gelecek. Sermet Bey mevzuları çözene kadar misafir edeceğiz Narin Hanım'ı dedi. Al getir, boşu boşuna başı ağrımasın dedi.
Kim bu be? Seni nereye götürüyor? Delireceğim ama ha.
Deniz, eve git. Hemen. Hadi. Benim zaten bir yere gittiğim yok. Ben halledeceğim, sen merak etme. Gerekirse polise gider anlatırım her şeyi. Giyineyim bari.
Bacım, buyur gidelim.
Bırak ya. Defolsana sen. Defol, defol.
Gelmezsek ne olacak eleman? Silah zoruyla mı götüreceksin?
Estağfurullah hanımefendi. Olur mu öyle şey?
Buyurun. Ağzınız tatlansın.
Ben sana eve git dedim değil mi?
Aman ya, eve gidip ne yapacağım? Pijamayla yatıp televizyon izleyeceğim.
Buyurun.
Ay bir de çocuk var.
Kendisini dolandıran Rus ortağının çocuğuymuş, kaçırmış.
Ay Allah'ım biz nereye düştük ya? Neredeyiz kızım biz?
Sermet Bey'in arazilerindeyiz canım.
Vay. Ben bir tane güzel hanım beklerken iki tane birden geldi. Kısmete bak. Kanka durumları bunlar Narin Hanım.
Biz fazla kalmayacağız. Ben buraya Narin Hanım'ın avukatı sıfatıyla geldim. Buradan çıkıp hemen emniyete gideceğiz. Sizden şikayetçi olacağız. Bizi silah zoruyla buraya getirdiğiniz için.
Oluruz tabii. Ali kardeş yol yordam konusunda biraz sıkıntılıdır. Ben cezasını ayrıca vereceğim. Soğukta beklemeyin ya. Buyursanıza.
Bu nasıl bir mantıktır ya?
Buyurun Deniz Hanım. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.